İyi günler arkadaşlar. Bugün Duisburg'a geldik. Duisburg'da bugün ne yapacağız? Duisburg'da güzel bir düğün var. Düğüne gideceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir düğün çekimi yapacağız. Düğünün kaç paraya mal olduğunu falan söyleyeceğiz. Kaç paraya düğün salonunun tutulduğunu söyleyeceğiz. İşte burası Duisburg. Buradan şimdi çarşıya gideceğim. Hasan diye bir arkadaş gelip bizi alacak, düğüne götürecek. İnşallah güzel bir düğün olur. Güzel bir video olur. Tabii ki arkadaşlar, sizler de videomuzu beğenirsiniz, paylaşırsınız, abone olursunuz. Buradan Duisburg'un çarşısına gideceğiz. Bakalım Duisburg'un çarşısı nasılmış.
18 derece.
Evet, bu 1905'te yapılmış. Bak. 1905'te.
1905'te, yani şimdi bu bina kaç senelik? Bak tarihi orada yazıyor. Evet, yepyeni görünüyor. Acaba bunlar hangi betonu kullandı o zaman? Hangi sıvayı kullandılar? Hangi deseni kullandılar? Bu adamların mimarları ne kadar güzel mimarlık. Evler birbirine benziyor. Adamlar 100 sene önce, 150 sene önce adamlar bu binaları yapmışlar. Yollarını böyle geniş bırakmışlar. Kaldırımları böyle geniş bırakmışlar. Ne diyeyim arkadaşlar?
Savaşta burası yerden birdi.
Savaştan sonra yapıldı değil mi bunlar?
Evet. Çoğu binalar savaştan sonra, çoğu binalarda restorasyon yapıldı.
Yapıldı değil mi?
Böyle yıkılmayan binaları birden yeniden şey yaptılar yani.
Peki burada kira fiyatları ne kadar Hasan'ım?
Şurada kira fiyatları 800 1000 euro civarlarında 3 oda.
Peki Hasan arkadaş, öyle de burada normal bir insanın Almanya'da aldığı maaş ne kadardır yani? Asgari diyelim, hani böyle bir fabrikada normal hiçbir vasıfı olmayan bir insan ne kadar maaş alır burada?
Normal fabrika işçisi mi?
Evet.
Vardiyalı işçi 2200 2000 euro alıyor.
2000 euro, 2200 euro alıyor değil mi?
Vardiyesine bağlı. Vardiyesi sabah, öğlen, gece olursa tabii ki 2500 euroya kadar çıkabiliyor.
2500 euro. Peki bu para bu insana yetiyor mu? Yani diyelim ki sen kaç çocuğun var Hasan'ım?
3 çocuğum var.
3 çocuğun, Allah bağışlasın.
Ellerinden öper.
He. Şimdi bu 3 çocuğa ve sana, hanımına yetiyor mu bu para? Mesela maşallah güzel bir arabam var. Arabanın modeli nedir?
Arabanın modeli BMW 4 serisi.
4 serisi.
Şu arabanın modeli 2018. Fiyatı da ikinci el 29.500 euro.
Şimdi Hasan'ım, şurada senin sigaranı gördüm. Sigaranın üstüne 10 yazıyor. Bu 10 euro mu oluyor?
Evet, 10 euro oluyor.
10 euro oluyor değil mi bu sigaranın fiyatı?
10 euro. 10 euro.
İçinde kaç tane var bunun?
29 tane var.
29 tane var, 10 euro. Peki bu her şey böyle Almanya'da pahalı olduğunu söylüyorlar. Elektriğin, suyun, doğalgazın pahalı olduğunu söylüyorlar. Bu alınan maaşlar bunlara size yetiyor mu yani?
Vallahi
Veya çocuk parası alıyor musunuz?
zorlanıyoruz yani.
Zorlanıyorsunuz değil mi?
Zorlanıyoruz.
Evet.
Sırası geldi mi zorlanıyoruz.
Evet.
Zorlanıyoruz.
Evet. İyi Hasan'ım.
Kira benim kaldığım kira 1200 euro.
1200 euro.
4 oda. Dediğim gibi 800 eurodan 1000 euroya kadar 3 oda. Benimki bir oda fazla olduğu için 1200 euro. 100 150 euro ceyran ediyorum. Abime söyleyeyim. Ondan sonra bir garajım da var. O garajda şimdi diyeceksin niye garaja aldın? O da şart. Dışarıda arabaya koyacak yer yok. İşten geldiğim zaman, alışverişten geldiğim zaman bir saat dolaşıyorum.
Ayrıyeten garaj ücreti mi veriyorsun?
Aynen.
İyi Hasan'ım, sen telefonla bak, sonra yine söyleşiye devam ederiz.
Oldu. Alo. Alo.
In the backseat of the car, I saw into your red eyes, your red eyes. You've been looking at me from the backseat of the car. I saw into your red eyes, your red eyes. You've been looking at me from.
Gololo bravo em bi berzilma Reşketi îro welatê dûriyê ve derketi. Hîn weke min hezara hene bêkan û sermiya li welatê xerîbiyê şermeze keti. Min got delalê delalê şêrînê hevalê bêxwedî bêmalê ma ez karim çi bikim delalê delalê.
Boynu bükük melül melül bakarsın, yoksa bugün ayrılığın günü mü aman? Hıçkırık tuttu beni, tuttu da unuttu beni. Seni gidip aman kızı gitti de unuttu beni. Hıçkırık tuttu beni, tuttu da unuttu beni. Seni gidip aman kızı gitti de unuttu beni.
Arkadaşlar 20 bin euroya tutulan düğün salonlarındaki içeri girdiğimiz zaman bizi karşılayan ikramlar şöyle. Kısır yapmışlar. Meşrubatlar var burada. Burada kuru yemişler var. Böyle mezeler koymuşlar masalara. Bakalım daha bize neler gelecek. Düğün nasıl geçecek? Bakacağız, daha başlamadı.
Beni bu şehirden kurtar, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yere göğsüz yükseklerde hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak, bir yer bulalım.
Efendim şöyle canı gönülden alkışlar gelsin değerli misafirler.
Arkadaşlar burada düğün salonunun açık mutfağı. İsteyen istediği kadar yiyebilir.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda başka içeriklerle buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.